Merkezi olarak Şükrü Paşa'nın karargahı burada kurulmuştur. Hıdırlık tabyaları bu dönemde en büyük askeri üs olarak görev yapmıştır. bin dokuz yüz on üç Balkan Savaşları'ndan sonra harap durumda kalan tabya, iki bin on birde başlayan restorasyonla canlandırılarak Edirne, Balkan Tarihi Müzesi olarak hizmete açılmıştır. Yıldırım birçok tarihi esere emanetçilik yapmaktadır. Gördüğünüz bu caminin bin üç yüz doksan dokuz yılında Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırıldığı bilinmektedir. Ayrıca Edirne'nin en yeşil ve doğayla iç içe semtlerinden biri olarak ziyaretçileri kendine çekmektedir. Hıdır Baba bölgesi Edirne'yi kuş bakışı olarak izlemek isteyenlerin uğrak noktasıdır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.